Erişemiyor.
Türk Tabipleri Birliği ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şubat iki bin yirmi üç depremleri ikinci yıl raporunu açıkladı. T T B ve S E S tarafından hazırlanan rapora göre altı Şubat'ın ikinci yılında depremzedeler hala zorlu koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. Raporda söz verilen konutların önemli bir bölümünün hala hak sahiplerine teslim edilmediğine dikkat çekiliyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş tarihli ve deprem bölgesinde il il son durum başlıklı bülteninde deprem bölgesindeki on bir ilde iki bin yirmi beş yılı sonunda üç yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli dokuz konut, otuz bir bin üç yüz yedi işyeri ve altmış iki bin sekiz yüz on yedi köy evi olmak üzere toplam dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç bağımsız bölüm inşa edileceği bilgisi verilmiştir. Deprem bölgesinde bugüne kadar yani iki yılda ise yüz altmış dokuz bin yüz yetmiş bir konut, yüz kırk dokuz iş yeri ve otuz iki bin iki yüz altmış köy evi olmak üzere toplam iki yüz bir bin beş yüz seksen bağımsız bölümün hak sahiplerine teslim edildiği belirtilmiştir.
Özellikle bebek ve çocukların gelişiminin yetersiz beslenme koşullarından olumsuz etkilendiğine dikkat çekilen raporda, ailelerin yüzde kırk dört nokta üçünün düzenli gıdaya erişiminin olmadığı, yüzde beş nokta altısının kendine ait bir mutfağı bulunmadığı belirtiliyor.
T T B S E S deprem bölgesindeki beş yaş altı çocukların beslenme durumları Adıyaman örneği çalışmasına göre beş yaş altı çocukların yüzde on dört virgül dördünde bodurluk, yüzde altısında zayıflık ve yüzde altı nokta beşinde aşırı kiloluk belirlenmiştir. sıfır beş ay çocukların sadece anne sütüyle beslenenlerin oranı yüzde otuz ikidir. Anne sütü ve ek gıda mama alabilenlerin oranı altı on bir ay çocuklarda yüzde altmış sekiz virgül altı, on iki yirmi üç ay çocuklarda yüzde elli dört virgül birdir. Ailelerin yüzde kırk dört virgül üçü düzenli gıdaya erişime sahip değildir. Üçte birinin uygun saklama koşulları, hatta yüzde beş virgül altısının kendine ait bir mutfağı yoktur.
İstanbul'da yapılan bir araştırma kira fiyatlarını tekrardan gündeme getirdi. İstanbul'da yüz metrekarelik dairelerin ortalama kirası yirmi altı bin beş yüz liraya ulaştı. Bazı semtlerde ise kiralar yetmiş bin lirayı aşıyor.
İstanbul'da kira fiyatları artmaya devam ediyor. Bir emlak sitesinin yaptığı çalışmaya göre kentte yüz metrekarelik dairelerin ortalama kirası yirmi altı bin beş yüz T L'ye ulaştı. Bir önceki yıla göre kira fiyatlarında yüzde kırk beş artış var. İstanbul'un en pahalı semtleri de belli oldu.
İstanbul'un bazı semtlerinde kiralar yetmiş bin T L'yi aşıyor. İstanbul'da kira fiyatlarının en yüksek olduğu semt Beşiktaş. Beşiktaş ve Bebek'te ortalama kira yetmiş beş bin beş yüz T L, Nispetiye'de ise altmış dokuz bin T L. Çekmeköy'de de ortalama kiralar altmış yedi bin dokuz yüz T L civarı. İstanbul'un en kalabalık yerlerinden Kadıköy Caddebostan'da da ortalama kiralar altmış yedi bin T L.
Altın fiyatlarındaki yükseliş sürerken Cumhuriyet altını tarihte ilk kez asgari ücreti geçti. Altın fiyatlarında yükseliş devam ediyor. Altının gramı üç bin üç yüz kırk üç liradan işlem görüyor. Çeyrek altın beş bin beş yüz seksen üç liradan, Cumhuriyet altını yirmi iki bin iki yüz kırk dört liradan satılıyor. Böylelikle Cumhuriyet altını tarihte ilk defa asgari ücretin üzerinde satılmış oldu. Şimdi dünya gündeminde öne çıkan gelişmelere bir bakalım. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Hamas'ın esirleri on beş Ocak Cumartesi günü öğlene kadar iade etmemesi halinde İsrail ile Filistinli silahlı grup arasındaki ateşkes anlaşmasının sona ereceğini ve çatışmaların da yeniden başlayacağını söyledi. Netanyahu sosyal medya üzerinden yayınladığı videolu açıklamasında Hamas nihai olarak yenilgiye uğratılana kadar ordu yoğun çatışmalara geri dönecek dedi. dört saat süren kabine toplantısı sonrası konuşan Netanyahu, İsrail birliklerine Gazze şeridinin içinde ve çevresinde toplanma emri verdiğini de belirtti. Hamas, İsrail'in ateşkes anlaşmasını ihlal ettiği gerekçesiyle esir takasının bir sonraki turunu askıya almıştı.
תרעומת מהמצב המזעזע של שלושת חטופינו ששוחררו בשבת האחרונה.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'la gerçekleştirdiği görüşme öncesinde yine oldukça dikkat çeken ve tartışma yaratan açıklamalarda bulundu Gazze'ye ilişkin. A B D'nin Gazze'yi devralacağını ve burada da büyük bir ekonomik kalkınma projesi başlatacağını söyledi.
Okay, here we go.
A B D Başkanı Donald Trump, Gazze'deki Filistinlilerin Mısır ve Ürdün gibi komşu ülkelere gönderilmesine yönelik planını yineledi. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ın ziyareti öncesi basına açıklamalarda bulunan Trump, Gazze'nin şu an yaşanılabilir bir alan olmadığını ve yeniden inşa edilmesi gerektiğini dile getirdi. A B D'nin Gazze'yi satın alıp almayacağına ilişkin soruya Trump, orada satın alınacak bir şey yok, orayı devralacağız ve elimizde tutacağız yanıtını verdi. Trump, Mısır ve Ürdün'den belirli bölgelerin alınarak Filistinlilerin buraya yerleştirileceğini belirterek, Filistinliler Gazze şeridinde olmak istemiyorlar ama başka seçenekleri de yok ifadelerini kullandı.
He may have.
Right.
Mısır'ın bu plana nasıl yaklaştığına ilişkin bir soruya ise yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuz bu sürecin Mısır'la yürütülebileceğini düşünüyorum yanıtını verdi. Trump, Gazze'yi devraldıktan sonra bölgede oteller, ofis binaları ve konutlar inşa edeceklerini söyledi. Burayı çok düzgün bir şekilde işleteceğiz, büyük ölçekli bir ekonomik kalkınmaya sahip olacak diyen Trump, Gazze'nin büyük bir yatırım merkezi haline getirileceğini iddia etti.
We get very little. They don't like covering us.
A B D Başkanı ile görüştükten sonra bir açıklamada bulunan Ürdün Kralı ikinci Abdullah ise Trump'ın açıklamaları karşısında temkinli ifadeler kullandı. Arap ülkelerinin Filistinliler için bir plan üzerinde çalıştığını belirten Abdullah, Mısırlıların görüşlerini ortaya koymalarını bekleyelim dedi. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman tarafından Riyad'da düzenlenecek görüşmelere davet edildiklerini belirten Kral Abdullah, bence asıl mesele bunun herkes için iyi olacak şekilde nasıl yürütülebileceğidir ifadelerini kullandı.
وسنبقى.
Jordan is also a top recipient.